Esselamun Aleyküm sevgili arkadaşlar. Şefin Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifiyle geldim. Son günlerin en konuşulan, en çok satılan ve tatlıcıların bile yok sattığı soğuk baklava tarifiyle geldim. Baklava dediğime bakmayın, aslında çok basit, çok kolay ve çok hafif bir tatlı oldu. Gördüğünüz üzere evlerde de rahatlıkla yapabileceğimiz bir tarifle geldim. Hemen size şöyle bir gösteriyorum ve tarife geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Efendim öncelikle şerbetimizle başlayacağız inşallah. 3 su bardağı kadar toz şekerimi uygun bir tencereye aldım. Üzerine de 2 su bardağı kadar su ilave edip bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Daha sonra ocağa aldım. Kaynamaya başlayınca sadece 5 dakika kaynasın ve altını kapatacağız. Çok kaynatmayacağız. Daha sonra hemen tezgaha yufkalarımı aldım. Bu işlemi hızlı yapmamız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz hazır yufka hemen kuruyor. Tepsimin boyutunda yufkalarımı hepsini üst üste kestim. Eğer bu işlemi hızlı yapmazsanız elinizdeki yufkalar kurur ve iyi bir sonuç alamayız. Gördüğünüz gibi kenar parçalarını hemen aldım ve yufkalarımı da poşetin içinde katladım ve bir bezenin içinde sakladım onları kurumasınlar diye. Bu arada yaklaşık 100 gram kadar tereyağım vardı. Kavurdum. Üzerindeki köpükleri aldım. Sonra içine bir çay bardağı kadar zeytinyağım vardı ekledim ve soğumaya bıraktım. Soğuyan tereyağımı aldım. Tepsimin altını yağladım ve yufkalarımın yarısını aldım yanıma, kurumasınlar diye hepsini getirmedim. Tepsimin altına bir adet yufka aldım. Üzerini hafif yağladım. Daha sonra ikinci katı da aldım ve tekrar kaşık yardımıyla yağladım. Üçüncü katını ise parçalardan oluşturdum. Bu küçük parçaları içine yerleştireceğiz yavaş yavaş. Bir kat ondan, bir kat normal yufkamızdan koyacağız. Tabi gene üzerine yağımızı ilave ettik. Bu şekilde yufkalarımın 3'e böldüm ve iki kat arasına iki kat olarak ceviz koyacağım. Hemen cevizleri üstüne aldım. Şöyle cevizlerimin parçalarını çok küçültmedim. Biraz olsun diye. Sonra ikinci katını da aynı şekilde yaptım ve tekrar ikinci katına cevizlerimi yerleştirdim.
Ve geri kalan yufkalarımı da aynı şekilde teker teker bir yufka, bir zeytinyağı olacak şekilde kenarlarını içe doğru kıvırmaya çalıştım ama düzgün olmadı. Bu kenarlarını hemen hafif bir böyle bıçak yardımıyla alabilirsiniz. Üstünü hemen fırça yardımıyla iyice bir yağladım. Daha rahat kesebilmek için yapışsınlar katlar birbirlerine daha rahat. Şöyle gördüğünüz gibi kenarında artanları hafiften alabiliyoruz. Bıçak yardımıyla alalım. Çok almasanız da bir şey olmaz. Hafif bir kenardan sadece görüntüsü için, daha güzel bir görüntü elde edebilmek adına. Evet, iyice yağladım ve kesmeye başlayacağım inşallah. Bütün baklavamı kestim. Geri kalan yağımı da üzerine ilave ettim. Altında tereyağının böyle hafif siyahlıkları var. Onları dikkat edin, dökmeyin. Ve daha önceden ısıttığım fırınıma 180 derecede ısıttığım fırınıma verdim. Soğuyan şerbetimin içine 2,5 kadar su bardağı süt ilave ettim ve iyice karıştıracağım. Daha sonra fırından çıkartıp 10 dakika kadar dinlendirdiğim, soğumaya bıraktığım baklavamı üzerine şerbetini alacağım. Unutmayın, baklavamız sıcak, fırından çıktı. İlk sıcağı çıkınca şerbetimizi soğuk bir şekilde ilave edeceğiz. Süt şerbetin içinde çok lezzetli olmuştu. Çok güzel bir aroma katmıştı. Bunu gerçekten çok seveceksiniz. Evet, daha sonra dinlendirmeyi bıraktım. Yaklaşık bir saat kadar soğudu. Ve hafif şerbetini çektim. Daha sonra üzerine süslemek için 2 yemek kaşığı kakao ve 1 yemek kaşığı süt tozu ekledim birbirine ve karıştırdım ve bir gördüğünüz gibi süzgeç yardımıyla hemen üzerinin hepsini kapladım.
Son olarak üzerine ceviz serptim. Büyük parçaları vardı. Cevizlerim çok küçük değildi. Gördüğünüz gibi. Evet sevgili arkadaşlar, ama tatlınızı iyi dinlendirmeyi unutmayın. Ben çok iyi dinlendiremedim. Çekim için mecburen. Şerbeti böyle bir tık daha çekebilirdi. Ama daha sonra buzdolabına koydum ve çok güzel çekti. Çok lezzetli oldu. Gerçekten tavsiye ediyorum. Denemenizde fayda var. Sevgili arkadaşlar, bizden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim. Sağlıkla kalın.